Heh, oynayın hadi.
Tamam. Geç, geç Lina'dan. Senin arkasından Lina'nın arkasından.
Sırayla sırayla.
Sen buraya gel babacığım. Hani gelmedi mi? Geliyor. Aa geldi. Al topu.
Kim atıyor şimdi?
Ya Linoş.
Linoş. Linoş hep güzel atıyor zaten.
Aferin sana.
<laughs>
Bak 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 bak. Lina bak bak. Hepsini devirdi.
Aferin Lina sana.
Şimdi Mira'dasın. Geliyor. Geliyor. Gelecek. Bekle gelecek.
Şimdi sıra kimde kızlar?
Şimdi Mira'da da at Mira'da yerini bak.
Hadi bakalım Mira.
Aferin Mira'ya alkış.
Wow.
Bak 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 Mira'da Mira'da.
Sen de vurdun hepsini.
Mira bakalım yukarıya bak. Yukarıya bak Mira bak. Bak bak. Gördün mü nasıl devir? Alkış. Sıra dünyada. Al dünya dünya. At topu.
Hadi bakalım kim daha çok yapacak?
Geliyor. Vurmadı. Hayır sıra Lina'da.
Niye dünyaya bir tane kaldı?
Hepsini çünkü Mira hepsini devirdi.
Ha, devirdiler mi? Nereye gideceksin? Hayır, oraya gidemeyiz.
At.
Hayır, oraya gidemeyiz.
Şuradan yuvarlak.
Düşüyorsunuz orada.
Ben yaptım. Heh. At topu. Aferin kızıma benim. Alkış.
Aferin.
Hayır şimdi sıra dünyada. Sıra dünyada. Ha Lina'dan sonra sen miydin? Ha tamam.
Evet, Lina'dan sonra Mira'ydı.
Aferin. Şimdi Mira'yı. Hayır Mira'da Mira.
Şaşırdı baba.
At Mira. Şuradan şöyle yuvarlaktan böyle.
Nereye gideceksin?
Evet hızlı. Hızlı at. Hızlı.
Ne yapacaksın orada?
Atacağım. Evet oraya. Aferin. Alkış kızıma. Bak bak bak.
Hayır bak Mira atıyor.
Yukarıya bak.
Ekrana bak. Aa, ya dünyaya yine az kaldı. Bir sonrakinde dünya ilk atsın.
Bitti. Tamam şimdi başka bir oyuna bakalım. Yine. Başka bir şey bakalım gel.
Bitti mi?
Bilmiyorum. Aha bakalım koş. Onu mu atacaksın?
Bunu mu oynamak istiyorsunuz? Hadi babası çalıştır.
Durun bekleyin.
Bekleyin, daha baba çalıştırmadı ki. Güzel bir şey aç.
Nasıl hiçbir
Açıldı. Aa, topları kaçırmayın ama.
Tamam ben alırım.
Tamam hadi vurun bakalım, oradan puan toplayacağız. Ay vurdular. Çabuk at, çabuk at, hızlı atın. Biraz sert atın. Hadi çabuk çabuk ama geçiyor. Çabuk ol, çabuk ol.
Ben vurdum, ben vurdum.
Hepsini baba vuruyor ya.
Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Dünya ne oldu? Dünya da atıyor ya. Dünya atsana. Dünya da çok güzel atıyor. Tamam. Al anneciğim oradan. Bir şey olmaz, al. Hayır, niye korkacaksın ondan?
Hadi bak.
Şundan korkmuş.
Bitmedi, oyna. Hadi.
Tamam geçsin, bir şey olmaz. Babam burada anneciğim, nereye sesleniyorsun? Ne? Tamam bir şey olmaz. Bak hadi şu şişeleri vurun.
Hadi hadi. Kızlar. Ben vuracağım, ben vuracağım.
Bakayım kimler vuruyor. Lina vurdu galiba bir tane. Mira da vurdu.
Hepsini patlattım.
Aferin anneciğim. Ne oldu? Ne oldu? Hayır, oraya gidemeyiz. Hayır.
Hadi gel. Tamam. Tamam sen vur hadi gel. Tamam.
Burada oynayalım ondan sonra.
Hayır o değil. İlk önce bunu bitirsin ondan sonra.
Hadi ama bitiyor. Çabuk çabuk. Ay. Çabuk çabuk, hızlat hızlat biraz hızlat. Çabuk atı da vurun hadi, atı da vurun. Dünya atı da vur. Aa bitti ya.
Kaç bana topu.
Aha. Ne çalıyor kızlar? Oynayın hadi.
Mila Temiz.
Hadi. Aferin Lina. Dünya hadi. <laughs> Dünya masanın üstünde Dünya.
Topu tutma, topu tutma. Topu tutma.
Tam Mira'nın önünde şu anda. Annem bak, topa bununla vuracaksın. Bırak. Bırak. Ha bak böyle ha. Aferin sana. Lina ne kadar güzel oynuyorsun. İlk defa oynuyorlar.
Hadi bir adam.
Babası bu tarafa geçsen de destek ekip yapsa.
Wow, Lina gol attı.
Aferin Lina, çak. Buraya gel sen, gel. Çabuk koş koş, gol atacaklar sana. Çabuk.
Tam buraya geçtiler.
Buraya gel Lina. Lina buraya gel. Lina buraya gel. Aferin size. Hadi. Aferin. <laughs> Tamam şimdi sırayla oynasınlar ona. Biraz da dünya oynasın. Hiç dünya yapmıyor. Vur Lina. Vur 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 çabuk. At Lina. At gönder. Şeyin altından çek. Heh. Tamam. Vur anneciğim, vur, hızlı vur.
Vur.
Boyu yetişmiyor ya onun. <laughs>
Mira Mira. Mira geç buraya.
Tamam bin hadi sen onu. Gel Lina buraya gel. Koş Lina çabuk gel burada. Burada burada çabuk yakala topu.
Dünya vur.
Dünya vur Lina'ya gitsin.
Aa, dünya gol attı.
Aferin size.
Au.
Hadi bakalım kim yenecek? Aha, Lina attı. Saymadık da kaç kaç oldu. Keşke saysaydık. Aferin Lina. Lina çok güzel oynuyorsun. Dünya da oynuyor. Aferin sana.
Geliyor, gol olacak.
Mira arada geziyor böyle sürekli.
Babacığım.
Hadi annem gel, ben senin yanındayım. Gel. Burada duruyorum ben. Sen oyna.
Vur babacığım. Bitti.
Hadi babası bir daha, biz bunu çok sevdik. Gel.
Vur.
Hadi bakalım.
Mira buraya gel Mira. Mira bak.
Mira koş gel.
Oo, ben gol attım.
Mira koş babanın yanına.
At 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 çabuk at. Vur Mira. At hadi.
Baslarında sizin olayım. Gol! Aferin sana Lina. Biraz <laughs> elindekini de bıraktı. Hadi Dünya at.
Abi ya.
At hadi anne.
Mira gel buraya, gel atıyorum Mira.
Mira oynamıyor. Aa, baba gol attı.
Çabuk çabuk.
Babası.
Ama öyle tutulmaz.
Lina'nın şeyi kaldı orada.
Mira elinde mi?
At hadi. Gol! Aferin sana. Sen de at Lina. Mira. Şaşırıyorum böyle. <laughs> Mira. Mira hadi gol at Lina'ya hadi. Aferin, gol atacağız, gol atacağız. Aferin kızıma benim. Aferin benim miniklerime. Tamam, bir dahakinde de sen oyna. Lina şimdi Dünya vursun. Kenara çekil, bir tane de Dünya atsın anneciğim. Aa, gol oldu ya. Tamam.
Gol! Efendim. Çalıştırayım mı annem onu? Babası kartı verir misin? Annem bunun çalışacak bir yeri var mı? Var. Çalıştıracağım, otur. Bineceksin, boşa gitmesin. Wow! Mira araba sürüyor bakın. Düt düt yap, babayı ezeceksin. Düt düt yap çabuk. Babası çekil önünden.
Ay ayağım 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 bana çarptı. Bana çarptı.
Ay. Tamam dur, sırayla bekleyin. Önce Mira binsin, sonra sizi bindireceğim, tamam mı? Bekle bekle Lina. Lina sırayla bineceğiz anneciğim, bekle. Bekle. Hadi Mira düt düt yap.
Taksi. Taksi yolcu alıyor musun?
<laughs>
Oturabilir miyim?
Ya babası nasıl sığacaksın sen oraya? Tek kişilik araba almış Mira'da.
Hanımefendi oturabilir miyim?
Biz burada kaldık. Eve nasıl gideceğiz? Bir tane kişilik almışsın.
Git o zaman.
Sadece sen binebiliyorsun ona. Dur Mira, birazdan baba da seni bindirecek. Bekle.
Sırayla bineceğiz. Bekle gel oturalım sırayla.
Al babası. Şunu al.
Tamam sırayla. Ne
Hayır hayır, öyle yapmıyoruz kardeşe.
Kardeşim.
Kardeş öyle yapmıyoruz. Hayır kardeş, öyle yapmak yok. Hayır. Hani sen hiç korna çalmıyorsun, bir düt düt yapsana.
Tamam hadi Mira. Mira kardeşim binsin biraz da gel.
Bas.
Tamam sıra onlar da ama. Gel.
Hayır hayır, ağlamak yok, ağlamak yok. Hepimiz bineceğiz. Heh.
Gel. Gel hadi kardeşim binecek gel. Gel Lina gel.
Tamam bitti bak, bitti.
Buraya bak.
Oturun hadi.
Dur dur.
Dit dit. Ay kaydı.
Tamam tamam.
Dünya önünü göremiyor o zaman.
Beni buraya tamam.
Çekilin dünyanın önünden.
Önümü kestim. Taksi. Ama bağırmaz. Beni eve bırakabilir misin?
Bugün çok asabiyiz.
Neden?
Düt düt.
Eve nasıl gideceğiz biz?
Dünya frene de bas.
Senin araban yok. Biz ne yapacağız? Biz nasıl gidelim? Orada aha büyük araba var. Onunla mı gidelim? Tamam görüşürüz o zaman. Bay bay. Biz gidiyoruz.
Hayır hayır, şaka yapıyor baba.
Şaka yaptı, şaka yaptı.
Baba şaka yapıyor anneciğim.
Tamam şimdi sıra yukarıda. Gel bakalım.
Nereye? Ama oraya tek başına binmeniz gerekiyor ve inemezsiniz. Oradan korkarsanız geri inemezsiniz.
Gel gel.
Hadi gel.
Binmeyeceksin. Hayır, korkacak bir şey yok babacığım.
Hayır o düt.
Oraya değil. Bir dakika, bir dakika.
Hayır, sıra Lina'da.
Bir dakika. Hayır, bir iner.
Sıra Lina'da Mira. İzin ver kardeşine.
Tamam binmeyeceğim tamam.
Gel şuradaki atlara binelim o zaman gel. Gel.
Ha Pepe var burada. Pepe'ye binmek ister misin?
Bak bu da araba, bu da büyük araba. Buna bin.
Büyük araba gel binmek istiyorsun. Sen ne istiyorsun? Ben ne istediğini göster.
Ne? Annem ne istiyorsun? Ne? <coughs> Ne hani? Göster. Neresi? Hayır hayır, onlar büyükler için. Büyükler için. Gel. Babam burada, gel. Burada baban. Ne oldu?
Emzik emzik.
Yan cepte. Binecek misin ona? Gel.
Bak. Bak.
Bu uçak uçacak şimdi. Bindir babası.
Gelmez. Hayır hayır.
Dünya sen binmek ister misin?
Bu tarafa bakalım, gelin bakın burada neler toplar varmış. Lina Irmak.